Haniye'nin İran'da hem de bütün dünyanın izlediği bir törenin hemen akabinde bu şekilde açıkça hedef alınarak öldürülmesi Orta Doğu'da el yükseltilme iradesini gösteriyor. Yani şimdi daha önce Oral abiyle konuşuyorduk, bu işin arkasında İran olabilir diye yorumlar yapılıyor. Ama benim gördüğüm, takip ettiğim kadarıyla burada İsrail sessiz tabii ki kalacaktır ama bence İsrail ABD'nin bu işten sıyrılamayacağı şekilde Orta Doğu'yu yani çok daha taraflı bir kaosun ve savaşın içine çekmek istiyor. Şimdi İran'ın ortasında Hamas liderini vurarak İsrail çok açık bir meydan okuma yaptı. Şimdi buna İran nasıl cevap verecek? Bakın aynı gün Haniye ile aşağı yukarı aynı, yani 24 saat içinde Beyrut'ta Hizbullah'ı da vuruyor İsrail. Şimdi yani bunlar Orta Doğu her zaman karışıktır ama hakikaten çok üst üste olağanüstü gelişmeler. Tabii bunun karşısında bakın Hamas bir terör örgütü olarak kabul edilebilir ama ortada çok çok gaddar bir savaş var ve siz ismine ne derseniz deyin bir bölgenin, Gazze'nin siyasi lideri olarak, üstelik Hamas'ın içinde de siyaseti kanal olarak açmış, diplomasiye Hamas koşullarında önem veren bir isim olarak bilinen İsmail Haniye yok ediliyor.
Ve barış yanlısı, barış için çaba sarf ediyor.
Torunları ve çocuklarından 2 ay sonra yapılıyor bu. Yani birkaç ay sonra Ramazan'da hedef alınmıştı. Bütün bir aile, bütün dünyanın gözünün önünde yok ediliyor. Ve buna karşı yani Batı'da şöyle yorumlar var. Orta Doğu'daki kaos, savaş ihtimali artıyor. Giderek daha belirsiz bir ortam var. Ben de sabahtan beri Batı medyasında takip ediyorum. Yani burada açıkçası Hamas'ı bir terör örgütü olarak kodlayabilirsiniz ama bir siyasinin elinde o aşamada silah olmayan bir siyasinin bu şekilde hedef alınmasına yönelik bir iki cümlede kurmamak bir kere ortak vicdanın da ortadan kaybolduğunu gösteriyor. Bu açıkçası benim tahminim, yani bu hemen olabilecek bir şey değil ama yine de yavaş yavaş yönetimlerle halklar arasında Batı'da da makasın giderek açılacağı bir döneme işaret eder. Biraz önce Oral abinin hatırlattığı gibi Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in en büyük destekçisi ama aynı Amerika Birleşik Devletleri'nde yine de Gazze'de yaşanan drama ve soykırıma karşı bir kamuoyu bilinci de uyanıyor. Şimdi bu kadar açık bir çifte standart ve bu kadar ciddi bir zulme karşı hala yönetimlerin böyle üstünü kapayan, bu kadar gerçekleri reddeden bir tavırda olması bence giderek aslında toplumsal vicdanı bir şekilde başka bir yere doğru evrilmeye itecek. Yani ben en azından iyimser bakmaya çalışıyorum, böyle görüyorum. Bundan sonra ne olur? Bakın birçok şey olabilir. Şu açıdan katılmıyorum dediğine. Yönetimler ve halklar arasında büyük bir ayrım var Orta Doğu'da. Yani İsmail Haniye'nin ölümüne Orta Doğu halkı hakikaten ağlıyor. Bugün yalnızca Filistin değil, bütün Müslüman halklar, Mısır'da öyle, Katar'da öyle. Her yerde insanlar bu adaletsizliğe isyan ediyorlar. Ama Arap dünyasından bir tepki gördük mü? Evet, görmedik.
Evet, yani tamamen liderler, yönetimler, hükümetler bazında, evet.
Görmedik. Ama bakın şunu da unutmayalım. Bakın Arap dünyasından bir tepki görmüyoruz ama Hamas'la El Fetih arasındaki uzlaşmalar da yine de bizim beğenmediğimiz Arap dünyasında oluyor. Yani Mısır, Katar, Abbas'la İsmail Haniye'yi bir araya getirmeye çalışan, arabuluculuk yapan ülkelerdi. İşte geçen hafta Pekin'de önemli bir buluşma oldu ama bir süredir devam eden de bir süreç var. Yani her ne kadar İsrail'in güdümünde ya da Amerika'ya karşı ses çıkaramayan bir Arap yönetimleri varsa da yine de o topraklarda devam eden bir uzlaşı arayışı da vardı aynı zamanda. Şimdi burada önemli olan bu uzlaşı arayışı baltalandı. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Türkiye bu diplomatik çalışmaların, çabaların dışında kalmıştı. Kendini bunlara eklemleyebilir mi? Bu kadar büyük bir krizin ardından savaşın daha da büyümemesi için Türkiye ne yapabilir? Bence şu aşamadan itibaren bunu düşünmek gerekir. Yani ortada çok ciddi bir adaletsizlik var. Devam eden bir kıyım var Gazze'de ve Hamas'ın lideri bu şekilde hedef alındı. Peki bundan sonra Orta Doğu'daki savaşın daha da yayılmaması için birkaç ülke ciddi bir sorumluluk hissediyor. Bunların başına Türkiye geliyor. Türkiye bu işi nasıl dengeleyecek? Yani elbette ki bu soykırıma karşı bir tavır alıyor ama arabuluculuk faaliyetlerinin içinde olması için Türkiye bir takım adımlar atabilir mi? Bence Orta Doğu'da hepimizin düşünmesi gereken artabilecek vahşete ve şiddete ve savaş ihtimaline karşı Türkiye'nin üzerindeki sorumlulukla doğru hareket etmesinin yol haritasını oluşturmak.